Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Radyonun sesini kısıyorum. Şimdi ben bu videoyu normalde evde çekecektim ama arkadaşlar acil bir işim çıktı. Dışarı çıkmak zorunda kaldım. Kısa bir boşluk yakaladım, hemen çekmek istedim. Çünkü sınava çok az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Hemen sizin fikrinize ihtiyacım var. Arkadaşlar yeni bir kamp yapabiliriz. Ama nasıl bir kamp yapabiliriz? Bunun kararına varamadım. Yani veremedim arkadaşlar. Konuşamadım bakın yani. Geriyor benim bu konu. <laughs> Lütfen yorumlara sizler yazar mısınız? Ne bileyim ben işte hocam limit türev integral kampı, işte hocam permütasyon kombinasyon olasılık kampı. Arkadaşlar en çok beğeni alanı gerçekleştirmeye çalışalım. Ne bileyim ben 100 tane limit türev integral sorusu. Aklıma bunlar geliyor. 100 tane fonksiyon sorusu. Arkadaşlar en çok beğeni alanı gerçekleştirmeye çalışalım. Bakın söz veremiyorum. Çünkü gerekli izinleri de almak gerekiyor. Yayın evleriyle de konuşmak gerekiyor arkadaşlar. Ben ama ayarlamaya çalışacağım. Bir tane daha kamp yapabiliriz. Gerçekten sağlam, gerçekten kaliteli, sizlere faydalı olacak şekilde bir kamp daha yapabiliriz arkadaşlar. Lütfen bu videoyu arkadaşlarımızla paylaşalım. Beğenelim ki çok fazla arkadaşımızın önüne çıksın arkadaşlar. Ben bu kampı gerçekleştirirken bileyim yani geniş bir kitle ve bu kadar kişi bu kampı istediği için bunu yapabiliyorum diyeyim arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Yeni bir kamp yolda ama sizin fikirleriniz çok önemli. Lütfen yorumlara yazın. Arkadaşlar AYT Matematik ilk 10 soru kampımız zaten çok güzel gidiyor. Gerçekten hak ettiğini görüyor. İnanın bakın bir denemeyi hazırlarken 1 saat 2 saat vakit geçiriyorum denemenin başında. Hatta bazen sorunun yerlerini değiştirirken bile arkadaşlar 30 dakika harcıyorum. Mühendisliğini titizlikle yapıyorum ki sizlere çok faydalı olsun diye. Yarın 6. deneme, çarşamba 7. ve perşembe 8. deneme gelecek arkadaşlar. Cuma günü bir es veririz. Cumartesi pazarda 9. ve 10. deneme gelir diye düşünüyorum bir aksilik yaşanmazsa. Normalde bugün deneme gelecekti ama arkadaşlar dün biraz hastalandım, rahatsızlandım, videoyu çekemedim. Hani böyle şeylerde zaten anlayışlı olacağız diye düşünüyorum karşılıklı. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Lütfen bu videoyu beğenelim, arkadaşlarımızla paylaşalım ve yorum yazalım arkadaşlar. En çok beğeni alan kampı gerçekleştirmeye çalışalım. Bakın biz bir iş yapıyorsak kesinlikle mükemmel olur. Eğer olmayacaksa hiç olmasın. Bunları söyleyecektim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet.